Mı Aynur Hanım?
Var.
Söylemek ister misiniz?
Yok.
Parfüm ve deodorant.
On, yirmi, otuz, kırk.
Koca olan bırak saymayı. Bir sürü geyik dakikası geliyor.
Vodafone'dan birinci yıl sürprizi. Geyik muhabbeti için tüm abonelere milyonlarca dakika hediye. Bir mesaj alacaksın, geyiğe doyacaksın. Geyik candır. Vodafone, anı yaşa.
Hoş geldiniz.
doksan yedili lütfen.
Emredersiniz.
Ama ben bu an daha önce yaşamıştım.
Dejavu.
Hoş geldiniz.
doksan yedili lütfen.
Emredersiniz.
Hani o böyle daha evvel yaşamışız gibi bir şey vardı yani sen... Ya neydi ya?
Hoş geldiniz.
doksan yedili lütfen.
Emredersiniz.
Ay ya ben gene o şeyden oldum. Neydi o hani yaşıyorduk falan. Üçüncü keredir oluyor ya.
Dejavu.
Üç dejavuya yirmi beş, beş dejavuya altmış Y T L bonus.
Bonus şimdi B P'de. doksan Y T L ve üzeri akaryakıt alışverişlerinize toplam altmış Y T L bonus. Bonus. Bedavası en bol.
Samsung J yedi yüz, hayalinizdeki stilin yansıması.
Veli Nimet isimli müşterimiz Tutku'nun akışkan kakao kremasını ağzına nasıl daha fazla yayabileceğini sormuş. Veli Bey, Tutku'yu ağzınıza atıp ser, gü, zeş demeniz yeterli. Diyelim.
Sergüzeşt.
Sergüzeşti siz de evinizde kolaylıkla uygulayabilirsiniz.
CarrefourSA zaman zaman değil her zaman çok hesaplı. Bu hafta sonu CarrefourSA'da alabalığın adedi sadece bir Y T L. CarrefourSA evdeki hesaba uyar.
Eskiden Vivident Aquagam yoktu. O ne zaman sevdiğine koşup açılmak istese efordan ve heyecandan ağzı kururdu. Konuşamazdı.
Şimdi Vivident Aquagam var. Benzersiz sıvı mikrokapsülleriyle ağzınızı sulandırır.
Benimle evlenir misin?
Evet. Vivident Aquagam. Ağız sulandıran ferahlık.
Siyah noktalar, parlamalar, sivilceler. Cilt problemlerinin tekrarlanmasına hassaslaşan yağ bezleri neden olur. Yeni Normaderm'le tekrarlanan problemlere derinlemesine çözüm. İlk defa Zinkadon ve Intrapor teknolojisiyle çift etki. Cildi arındırır ve yağ bezlerinin üretimini dengeler. Normaderm cilt görünümünü düzeltir, problemlerin tekrarlanmasını belirgin şekilde engeller. Yeni Normaderm, etkinliği doktor kontrolünde kanıtlanmıştır. Vichy, cildinizin sağlık kaynağı.
Daima keyif veren, karşı konulmaz tutkuları harekete geçiren, ömür boyu baştan çıkartan, bir yuva sıcaklığı yaşatan benzersiz kakao lezzeti. Alıyorum çünkü Doktor Oetker puding. Ve yine çok tatlı bir misafirperverlik. Çikolata soslu, kestane aromalı puding. Doktor Oetker'den hazır soslarla yeni gurme puding.
Hanımlar, yaptığınız takılarla herkesi şaşırtın. Malzeme seçimine kadar tüm ayrıntıları akşamın takı eğitim setinde bulacak. Daha önce hiç takı tasarlamamış olsanız bile detaylı görsel anlatımı ve teknik bilgisi sayesinde kolayca harikalar yaratacaksınız. Bu muhteşem set yirmi dokuz kupona sizin. Akşam.
Dur tahmin edeyim. Fındık değil mi? Herhalde yani.
Bu fındık aşkı karşılıksız kalmamalı. İstanbul'da stüdyo daire. Her gün bir kişiye üç yüz Y T L'lik bonus kontör kart kazanma şansı. Ve her onuncu kişiye on kontör promosyonlu poşetlerde. Fındık aromalı Nescafe üçü bir arada. Şifreyi gönder, gelsin fındık tadında hediyeler.
Cillit Bang Avrupa'da elli milyonu aşkın evde kullanılıyor. Siz hala denemediniz mi?
Temizlikte krem kullanıyorum.
Ben temizlikte Cillit Bang kullanıyorum.
Krem kullandığımda mecburen ovuyorum, yoksa kirler çıkmıyor.
Silit Bank'le ovmadan tertemiz.
Kremle ovduktan sonra durulamam şart.
Silit Bank'i sadece püskürtüp siliyorum. İşte mükemmel parlaklık.
Temizlendi ama mat gözüküyor.
Hem tertemiz hem pırıl pırıl.
Doğru. Artık ben de Cillit Bang kullanıyorum. Evimin her köşesinde.
Cillit Bang, eser kalmadı kirden.
Yeni Kalve sahnelerde. Yeni Kalve sık bırak, sık bırak, sık bırak. Yeni Kalve sık bırak, sık bırak, sık bırak. Yeni Kalve şimdi akıllı kapaklı şişede. Yeni Kalve, her kullanımda temiz kapak, taze lezzet.
Non-stop, you keep on coming. Non-stop, you keep on coming. Anyone, anywhere else seems better than this.
on kırk beş indirimin kod numarası. on kırk beşi tuşlayın, Almanya, İngiltere ve tüm Avrupa'yı şehir içi fiyatına arayın. Dakikası yedi kuruşa. Hemen arayın.
Ayda bir Y T L'ye O G S. İster şubelerimize uğrayıp alın, ister tıklayın veya arayın. O G S cihazınız adresinize gelsin. Hem de ayda bir Y T L'ye. Ziraat Bankası.
Karar ver. Verduren'i seç, öyle gel. Parfüm ve deodorant.
Fox'ta muhteşem K bir Max fırtınası. K bir Max yetmiş kilo şampiyonasında ilk etap Tokyo'da. Japon Masato, Ermenistanlı Drago, Taylandlı Por Pramuk, Hollandalı Albert Kraus ve Andy Sauer. Türkiye'nin gururu Murat Direkçi ve Adem Bozkurt. iki bin sekizin en iddialı maçları yine ve sadece Fox'ta. Bir gecede üç maç kazanan finallere direkt katılma hakkı kazanacak. Por Pramuk Sato'nun heyecan dolu mücadelesi de ekranda olacak. Bilgehan Demir'in anlatımıyla K bir Max Tokyo Grand Prix'si bu gece sıfır on beşte Fox'ta. Türkiye'nin ilk doğaçlama televizyon şovu Anında Görüntü Şov. Tüm zamanların en muhteşem altılısı Mahşeri Cümbüş. Bu haftanın konuğu Ali Poyrazoğlu. Osman Tan Erkar'ın sunumuyla Anında Görüntü Şov. Yarın yirmi üç on beşte Fox'ta.